Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Taha. Bugün sizinle yanımda Barlas var. Unuttum.
Öğretmenim, ay şey öğretmenim diyorum ya. <laughs> Arkadaşlar mega bir şeydi ama bunu biz efsane bir kral sandığı açacağız.
Arkadaşlar bugün de video çekiyoruz. Efsanevi Kral sandığı.
Kutularında.
Arkadaşlar dün de büyülü sandık açmıştık. Bir şey çıkmamış ama arkadaşlar şurada bak bir şey gördünüz. Bakın. Ne?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben korkunç kasabaya geçtim. Bak şuradaki büyülü sandıktan mega şövalye çıktı.
Aynen ben çıkardım arkadaşlar, değil mi Taha?
İnanır mısın? Aynen. Ama elin şansıyla.
Aynen.
Evet arkadaşlar şimdi bunu açacağız.
<laughs>
Barlas bas topla.
Dur, efsanevi şey mi?
Efsanevi kral sandığı.
Tamam.
Bas.
Kaç tane çıkıyor?
7. Bas. İlk defa açıyoruz. Ben bunun topunu alırım.
Aynen.
Aa yeni. Yeni. Yeni ise alırız. Yeni.
Ya.
Hangisi?
Prens lan.
Aynen biraz. Oğlum bu kadar tek tek verme. Oha.
Fişekçi.
Fişekçi. <laughs> Barbar mı? Valkür.
Hadi bakalım.
Evet.
Yes! Efsanevi.
%100 efsane geliyor zaten sadece.
2.
Evet ne geliyor arkadaşlar? Kapatmana gerek yok. Oha!
Madenci.
Bence kıvılcım.
Annem ben de kıvılcım.
Madenci mi alayım kıvılcım var. Ben kıvılcım alacağım.
Kıvılcım.
Çekelim. Evet yeni efsanemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni efsanemiz.
3 kart oldu.
3 kart çıktı lan içlerinden. Bakalım. Şu, şu, şu.
Dur. Ben arkadaşlara bir şey göstermek istiyorum.
Ne göstereceğim? Video bitti.
Kulübe gel, kulübe. Kulüp, kulüp, kulüp.
Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın.
Dur, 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 dur. Videoyu dur, dur, bir şey diyeceğim.
Çekelim kanalını. Evet öylesine vurdurduk arkadaşlar. Hadi bay bay.